Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere farklı ve faydalı bir içecekten bahsetmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Eğer ki kabızlığınız var ise, kilo veremiyorsanız, midenizde şişkinlik, hazımsızlık, gaz var ise lütfen bu videomu çok iyi dinlemenizi rica ediyorum. Arkadaşlar, çok basit bir yöntem, sizlere kısaca anlatmak istiyorum. Öncelikle kabızlık var ise, metabolizmamız çalışmıyorsa kilo vermemiz zor. O yüzden böyle bir bardağımızın içerisine suyumuzu koyduk. Şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Suyumuzun içerisine bakın, bu İngiliz tuzu. Yani Epsom tuzu diye de geçiyor arkadaşlar. Bütün aktarcılarda bu bulunabilir. Gerek böyle ya da bunun öğütülmüş halini İngiliz tuzu diye isterseniz her yerde size verirler. Bu şekilde dediğim gibi suyumuzu bardağımıza koyduk. Sonrasında dolu doluya olmasa da bir yemek kaşığı tuzumuzu içerisine ekledik. İyice karıştıralım arkadaşlar. Bu yapacağımız karışımı ne zaman şişkinlik, kabızlık, hazımsızlık hissediyorsanız, ne zaman karnınızda, midenizde şişlik var ise, göbeğiniz erimiyorsa, kabızlıktan rahatsız oluyorsanız hemen bu şekilde hazırlayıp içiniz arkadaşlar. Bakın bu erimesi lazım. Dediğim gibi bunun öğütülmüş olanı da var. Bu şekilde öğütülmemiş olanı da var arkadaşlar. Su ile karıştırıp içilirse bağırsaklarınızı müthiş derecede çalıştırıyor. Bir kere de olsa denemenizi tavsiye ederim. Bana hak vereceksiniz sevgili arkadaşlarım. Kabızlık çok zor bir rahatsızlık ve kabızlık olanlar kilo pek veremiyor arkadaşlar. Bunun bilinci içerisindeyiz. O yüzden kabızlık, bağırsak çalışmıyor. Midede, bağırsakta gaz, şişkinlik, hazımsızlık var ise bunu hemen yapınız. Evet, içindekiler eriyince tüketebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Sağlıcakla kalın, zayıflamak istiyorsanız mutlaka deneyin.